Merhaba arkadaşlar. Bu videoda Rubik küpünü benim şu 4 parçalık anlatım videosunda anlattığım yöntemle çözerken kullanabileceğiniz birkaç tane kısa yol göstereceğim. Bunlar çözümlerinize yaklaşık böyle bir 10-15 saniye kadar yarar sağlayabileceğini düşünüyorum. Şimdi başlıyorum. Zaten birkaç tane var. Birincisi ilk katmanın köşeleri için. Artımızı yaparken herhangi bir kısa yol yok. Şimdi burada ne yapıyoruz? Mesela kırmızı, mavi, beyaz köşe parçasını olması gereken yere getirdikten sonra beyazın yönüne bakıyoruz. Tabii artıyı ne renk yaptıysanız siz ona bakacaksınız. Şimdi eğer beyaz sağ tarafa bakıyorsa herhangi bir şey yapmadan burada normal algoritmamızı uyguluyoruz. R, U, R ters, U ters. Zaten yerine geliyor. Peki mesela burada turuncu, mavi, beyaz köşe parçasını olması gereken yere getirdik. Beyaz öne doğru, bize doğru bakıyor. Burada R, U, R ters, U ters yaparsak tam olarak yerine girmiyor ve daha uzun, bunu 5-6 kere yapmamız gerekiyor. Bunun kısa yolu ne? Hemen algoritmasını açalım. U ters, R, U ters, R ters yaparsanız tek seferde yerine koymuş oluyorsunuz. Buradaki diğer durum ne peki? Yine kırmızı, yeşil, beyaz köşe parçasını yerine getirdikten sonra bakıyorsunuz bu sefer beyaz parça yukarı doğru bakıyor. Burada ne yapıyoruz? Burada da R, U2, R ters, U ters yaptıktan sonra zaten beyaz parçamız sağa bakmış oluyor. Ondan sonra R, U, R ters yaptıktan sonra yerine geliyor. Okay. Başka kısa yol ne? Şimdi ikinci katmanı yaparken de herhangi bir kısa yol yok. Ama ondan sonra ne yapıyorduk? Üst katmanın artısını yaparken bir çizgi varsa F, R, U, R ters, U ters, F ters yapıyorduk. Artı geliyordu. Peki çizgi yoksa, zaten nokta varsa zaten her zamanki gibi yapıyorsunuz. Ama bu küçük L'ye geldiği zaman normalde böyle yapıyordunuz. Artı geliyordu. Ama bu durum başka ne yapabiliriz? Burada artıyı getirmenin bir kolay yolu daha var. Şimdi küçük L'miz var. Algoritmamız da şu şekilde. Ben ilk başlangıç videosunda kullanmadığımız için göstermedim ama harfleri küçük harfle yazdığımız zaman bu şu anlama geliyor. Büyük F bu sadece ön yüz anlamına gelirken küçük F öndeki iki yüzde çevirmek anlamına geliyor. Yani bu algoritmada bu L'yi bu şekilde tutup küçük F yaptığınız zaman R, U, R ters, U ters, küçük F ters de artıyı getirebiliyor. Burada hani algoritmayı fazla fazla yapmayıp bir sefer, bir sefer yapmış oluyorsunuz bu durumda.
Sadece aynı algoritma ilk başlangıç metodundakiyle sadece F küçük F oluyor. Yani önü tek katman çevirmek yerine iki katman çeviriyorsunuz. Bundan sonra son aşamaya kadar başka herhangi bir kısa yol yok. Ama son aşamada yani bütün kenarlar yerinde ve sarılar yukarı bakıyor. Bütün köşeler de yerinde. Sadece köşeleri çevirmeniz lazım. Bu durumda ne yapıyordunuz? R ters, D ters, R, D'yi olana kadar yapıyordunuz. Ama bu biraz yavaş çünkü hem işte alt yüzü kullanıyoruz. Peki bunun hızlı yapmanın yolu nedir? Algoritmada aslında bir değişiklik yok. Sadece küpü daha farklı tutacağız. Sarı üste bakmak yerine küpü şu şekilde yana çevireceğiz. Sarı artık solumuzda duracak. Aynı hamleyi yapacağız ama RU hamlelerini kullanarak yapmış olacağız. Yani şu şekilde R ters, U ters, R, U, R ters, U ters, R, U yaptıktan sonra bu sarı yerine geldi. Hemen çeviriyoruz. Yeni bir köşeye getiriyoruz. R ters, U ters, R, U şeklinde yapa yapa bu şekilde daha hızlı çevirmiş oluyorsunuz küpü ve süreleriniz daha iyi olacak. Yine aynı şekilde R ters, U ters, R, U'yu ard arda yaparak küpü daha hızlı bir şekilde bitirebilirsiniz. Zaten bu kısa yolları da kullanarak çok kısa zamanda ben bir dakikanın altına inebileceğinize inanıyorum. Bir dakikanın altına indikten sonra zaten nasıl ilerlenilir videomda bir dahaki aşamalardan bahsetmiştim. Tabii bunları yaparken finger trickleri de kullanabilirsiniz. Yani benim videolarda da hani şu şekilde çevirdiğim küpleri bu şekilde çevirmem gibi bilekle değil. Bunları da anlatan bir videoda çekeceğim ama kendi kendinize de bulabilirsiniz zaten. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.